En pozitif kim geldi o gün sizin yanınıza sizce?
Onur.
Bana soruyorsan eğer tabii ki de.
Ya hayır yani.
Hayır, Onur.
Sen Murat'la Max'in değil.
genel olarak.
Genel olarak kimden hani böyle çok pozitif bir enerji aldınız?
pozitif mi? Olumlu mu?
Olumlu bir şekilde.
Sendin, Berke'ydi.
Aa, benim de pozitif olarak gördüm.
Murat zaten. Tabii. senin zaten benim çok eski, gerçekten böyle çok yakın arkadaşım var.
Çok teşekkür
Yani kız arkadaşımın erkek arkadaşı, nişanlısıydı hatta. Onunla benziyorsunuz.
Ha.
O yüzden senin vibe'ında onu gördüm.
Ha.
O yüzden sıcak gelmiş olabilirsin.
Kendine yakın hissettim ben.
Yakaladım orada. Evet.
Ben de öyle biliyor musun? Murat'ı da bahsettim hatta. Leyla dedim sizin ikinizin de enerjisi, Murat'ın da bizim evde çünkü enerjisi çok yüksek. Hani herkesi moda sokar.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş geldiniz.
Neler oldu neler?
Neler oldu?
Anlat.
Selam genç aşıklar.
Anlat lütfen anlat.
Nasılsın Ozan?
İyiyim, daha keyifliyim. Gülüyorum artık.
Düşüncelerin değişti mi peki?
Bugün böyle bir oraya gittik ya.
Kafam rahatladı.
Böyle bir senin enerjine iyi geldi. Benim de aynı şekilde. Ben buraya geldim.
Hepimizin modu düştü abi.
Bu sabah geldim.
Aynı ev, aynı ev, iyi etkileşim kuramıyoruz, konuşamıyoruz. Hepimize iyi geldi bence.
Evet.
Yani benim Dilara'yı görmek böyle uzun bir süre diğerine çok iyi geldi bana.
Ne güzel bak, leveller atlanmış ya. Bu çok
Ama sıkıntı kanka biraz. Abiler, maviler falanlar filanlar.
Ay hiç o konuya girmeyelim.
Hiç boş ver kanka.
Neyse, boş ver.
<laughs>
Hiç o konuya girmeyelim.
Şuradan her an bir mermi yağabilir yani üstümüzden.
O derece.
O yüzden gerek yok.
Bak mesela anladın mı?
Sen nereliydin?
Bana dokunma. Çek elini.
Ağrı mevzuları da var biraz.
Tatiana ayakta durmayı seviyor musun sen?
Bak ben oraya boşu boşuna geçeceğime o kadar eminim ki geçmeyeceğim o yüzden. Konuşmayacağım seninle.
Ya bir özür dileyeceğim arkadaşım.
Niye?
Özür dileyeceğim sadece.
Bir dakika, Beyza Nur'la Tatiana mı çakıştı?
Yine tartıştılar evde.
Net nasıl tartıştılar? Ne oldu? Ne üzerine?
Temas yaptım.
Ne?
Bayağı senin yüzünden.
Temas mı? Bu haberi
Göremedim. Göremedim ne oldu.
Ha, göremedim.
Evet.
Bir şey diyeceğim.
Mı besleniyorsun?
Beyza Tati'ye temasta bulunmuş, kavga etmişler.
Ben çok
Ne?
Evet.
İnanmıyorum.
Ya.
Tatiana Beyza'ya vurmuş.
Ha. Pardon.
Görecek bir şey yok ki ya.
Tatiana Beyza'ya vurmuş.
Ne oldu?
Nasıl vurdu?
Ben görmedim.
Kim gördü?
Şöyle yapmış. Görkem gördü.
Görkem. Nerede oldu? Nerede? Nasıl oldu? Konu ne? Tatiana Beyza'ya vurmuş.
Ne yaptı da vurdu?
Bir tek Leyla sevinecek buna.
Ne yaptı da vurdu?
Şimdi ne
Neye sevineceğim kıza?
Ha yok vurmamış kız, şöyle itmiş.
Bak ittirme
Neyden?
Bir saniye lütfen.
İçine girmiş çünkü.
Tamam bir dakika bir şey sor.
Beyler bayanlar şurayı bir oturalım mı?
Evet.
Şu konuyu bence bir anlatın.
Çok öyle fiziksel olarak saldırabilecek bir insan değilim. Çok yükselmediğim sürece. Çok yani öyle şeylere de karşıyım.
Sen
Ha?
Sen ona dokundun sanki.
Hayır, ben asla ona dokunmadım.
Ben mi yanlış gördüm?
asla. Direkt o temas etti bana.
Yani şöyle bir itme oldu.
Hayır, o beni itti, o bana temas etti.
Allah Allah.
Ben ona dokunmadım, o bana temas etti.
Çok yanlış görmüşüm
ben. O bana temas ettiği için bu kadar sinirlendim zaten. Bana ne hakla temas edersin diye.
Yok, ben onu yakalamamışım.
O beni iteklediği için, temas ettiği için sinirlendim.
Evet.
O yüzden bu kadar patladım. Yoksa erkeklerin önünde böyle bir de ilk buluşma partisinde böyle bir şeyle karşılamak sizi istemezdim. Hoş bulmuyorum ben böyle şeyleri. Sizin de bu arada geçen gün sabah yaptığınızı da hoş bulmuyordum. Bulmadım.
Yani öyle hoş değildi. Ama ben de ortada bir haksızlık varsa kendimi tutamıyorum. Tam olayın benimle çok bir ilgisi yoktu aslında ama o ona laf attı, ona laf attı. O alakasız bir şekilde Oğuz'un üzerine gitti. Ben de duramadım. Çünkü bir ortada bir haksızlık varsa asla durmam. Öyle bir parladık ama gereksiz çok uzattı Onur mevzuyu. Çok yükseldi yani, hiç gerek yok.
Bayağı Onur'la Görkem seni pek sevmiyorlar herhalde.
Görkem sever.
Allah Allah.
Görkem'le yaramız ya. Görkem'de sıkıntı yok da. Onur birazcık çok...
Bana Görkem gelip şey söyledi. Ben normalde dedi işte ilk sana karşı yönelecektim falan dedi. Ben dedim ki ben esmerlerden pek hoşlanmıyorum. Seninle dedim arkadaş olarak muhabbet ediyorum şu an. Sonra ben oraya Görkem'in yanına geçtim ya. Sizi izlemek için geçmiştim ama çaktırmadan işte Görkem'le muhabbet edeyim de çok izlediğim belli olmasın istedim.
Anladım ben zaten onu.
Neyse sonra işte ilk ben bunu söylemeden önce şey dedi işte ben sana yönelecektim falan ama dedi sizin dedi Bat'la bir muhabbetiniz olunca falan meçleşince falan dedi. Yok dedim Bat'la biz meçleşmedik, biz Bat'la şu an arkadaşız, konuşuyoruz sadece. Ondan sonra neyse ona da şey dedim ya ben seninle şu an arkadaşça konuşuyorum dediğimde zaten ilişkiler de arkadaşça başlar gibi cümle kurdu sanırım.
Sizden bir genel kapılar açıldıktan sonra ne hissediyorsunuz kısmetse olurla ilgili?
Aklımdaki soru işaretleri gitti. %50 değil artık.
Yüzde kaç?
100 oldu.
Hasret beni kendine hasret bırakıyor. Öyle bir sorunumuz var.
Işıltımdan gözlüğünü takmış olabilir.
Bu neyin egosu yani? Adamın egosunu aşamıyoruz ki bir. Öykü Hanım yaptığı şakalar bile irite edici şeyler.
İrite olmak çok tehlikeli bir şey.
Ama oldum.
Bana uymayacak birçok özelliği var. Bunları fark ettim ben bugün.
Ortalığı karıştırdın, kaçtın dedik. Şöyle bir hareket yaptı. Ve art niyet olarak geçiyor. Art niyetli davrandı. Bunun üstüne ben de tartıştım hatta art niyetlisin diye.
Şimdi bir, Beyza'yı ilgilendiren hiçbir durum yok. Neden
Yani Leyla sen sürekli benimle uğraşmaya çalışarak ne yapmaya çalışıyorsun ki?
Üstüme yürüdün ya, bunu asla unutma. Yalvaracaksın ki beni yazın gönderin. Sana burayı dar edeceğim. Bunu net bir şekilde söylüyorum.
Bakalım kim kimi göndermek için yalvaracak?
Ben hiç karışmadım. Böyle oturdum, dinledim. Tamam dedim. İşte sonra mutfağa gittiler. Ondan bağırmaya başladı. Ben de bağırmaya başladım.
Sana mı bağırmaya başladı?
Bir anda bağırışmalar.
Beyzanur sana bağırmaya başladı. Ne diye bağırmaya başladı? Ne dedi?
Tam hatırlamıyorum ama başladı.
Tahrik etti.
Ve ben diyorum ki Batuhan'a, görüyor musun şu an? Yani Göreceksin.
bak gördün.
Benim dün sana gösterdiğim
göreceksin Dedim.
gibi. Evet.
Yani ve aynı fikrimde hepsi kızlar. Yani.
Kızlar da benimle aynı fikirde dedi.
Evet.
Tamam. Sonra?
Sonra.
Çok heyecanlı.
Evet, şu an dört kulağım dinliyor. Gösterecek.
Gösterecek.
Ya ben de göster.
Ben böyleyim, tamam mı? Bu kız oradan çıkınca girince böyle yürüyor. Bağırıyor.
Her zamanki gibi.
Bağırarak giriyor. Bir şey bağırıyor, bağırıyor. Üstüme o kadar giriyor ki.
Oo. Ya izleyebilir miyiz burada acaba?
Benim de üstüme yürüdü bugün zaten. Onun en sonunda beynini patlatacağım, görecek nasıl oluyor.
İşte ben...
Orada bir kelime kullandı. Hak ediyor yani bu cümleyi.
Yani kötü bir kelimeler kullanıyorsa, öyle bir kelime kullanıyorsa zaten Öykü Hanım yapım ekibi burada gereken cezayı verir.
Ben bunu beklemeden bir an durdum ve temas yaptım yani. Benden git diye yani. Yaklaşma bana.
Bir de tek miydi?
Bir an yani.
Onun yanında eşin yok muydu?
Hayatımda asla kimseye vurmadım, vuramadım bile yani. Ben böyle biri değilim.
Aynur.
Tatiana.
Görmedim. Kendimi savunma gibi yaptım.
Hatun kendisini görmüyor.
Vallahi şöyle. Ondan sonra ne yaptı?
Ne yaptı?
Sen anlat. Sen
Kendisini görmüyor mu dedi?
Görkem anlat.
Bir şey yok ya, sadece dokundu.
Tamam sonra Beyza ne yaptı?
Beyza'yı Batuhan tutmasaydı Beyza üstüne saldırırdı.
Beyza kızı tek gördüğü için böyle yaptı. Biz orada olsaydık asla
tabii ya, Batuhan tutmasaydı
Gücü ona yetiyor zaten. Yiyorsa bugün bana da o şekilde yürüseydi, elini kaldırsaydı.
Hangi evde oldu bu olay? Bu evde mi oldu?
Hayır, bizim evde.
Hangi ara oldu?
Şimdi biz buradayken.
Ay çıkıp buraya ya.